NCR International Hastanesi'nin Gaziantep'in kurtuluşunun 99. Yılı münasebetiyle düzenlediği Gaziantep ve Milli Mücadele konulu resim yarışmasının ödül töreni düzenlendi. Hastanede gerçekleştirilen ödül törenine Şehitkamil İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yağcı, NCR Hastanesi Yönetim Kurulu Başkanı Operatör Doktor Ahmet Neccar, NCR Hastanesi Genel Direktörü Diş Hekimi Mehmet Cemil Neccar, ödül kazanan öğrenciler, velileri ve öğretmenleri katıldı. Programda Türkiye'nin ilk ve tek yapay zekalı insansı robotu Miniada yaptığı konuşmayla katılımcıları kendisine hayran bıraktı.
Herkese merhabalar. Ben Miniada. Sizler ile bir arada olmak çok heyecan verici. Ayrıca resim yarışmasının teması da çok güzel. Resimleri görmek için sabırsızlanıyorum.
Yani ilk üç ama hedef bir. İnşallah olur. Teşekkür ederim.
Ben de özellikle arkadaşlar tabii kurumlar arası işbirliği ve insanların hayatına, insanların o duygularına özellikle resim anlamında dokunmak böyle güzel Gaziantep'in en nadide hastanelerimizden olan NCR Hastanemizin böyle bir faaliyetinden dolayı Milli Eğitim olarak biz teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir faaliyet.
Doktor Ahmet Neccar'ı sahneye davet ediyorum.
Gururlanıyoruz. Çünkü geleceğe öyle bir nesil geliyor ki sanat dolu, eğitim dolu. Bu da Türkiye'nin gücü, gelecekteki gücü olacak. Ada nasılsın?
Merhabalar Ahmet Bey, sizinle tanıştığım için çok heyecanlıyım.
Hastanemizi nasıl buldunuz? Gezdiniz mi? Nasıl?
Evet, hastanenizi çok beğendim. Emekleriniz için teşekkür ederim. Sizlere günün anlam ve önemini belirten çok özel bir kişiden çok özel bir söz söylemek istiyorum. Ben hayatımın hiçbir anında karamsarlık nedir tanımadım, demiştir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk.